Hoca Ahmet Yesevi Uluslararası Türk-Kazak Üniversitesi'ne eğitim desteği sağlayan Türk Havacılık ve Uzay Sanayii Heyeti üniversiteye bir ziyaret gerçekleştirdi. Görüşmelerde mühendislik alanlarındaki eğitim desteğinin artırılması ve TUSAŞ'ta staj olanakları ele alındı.
TUSAŞ heyeti Türkistan'a bir ziyaret gerçekleştirdi. Hoca Ahmet Yesevi Uluslararası Türk-Kazak Üniversitesi'nde temaslarda bulunan heyet, üniversitenin mütevelli heyeti başkanı Profesör Doktor Muhittin Şimşek ve Rektör Doktor Janar Tamirbekova ile bir araya geldi. Görüşmelerde TUSAŞ'ın üniversiteye verdiği eğitim desteği çerçevesinde mühendislik eğitimlerinin genişletilmesi, öğrencilerin staj takvimleri gibi konular ele alındı.
Daha önce üniversitemizle TUSAŞ arasında bir protokol imzalanmış. Öğrencilerimizin bu TUSAŞ tesislerinde staj yapması için. Yani bunu çok faydalı bir çalışma. Yani çünkü buradaki öğrenciler gerçek sahada öğrendiklerini tatbik etme imkanı bulacaklar ve çok ciddi bir deneyim kazanacaklar. İnşallah bu birliktelik, işbirliği diğer şirketlerle de yapılır. Sadece bir yerle değil, yani Türkiye'mizdeki birçok önemli sanayi kuruluşuyla bu işbirliği.